Amerikan ordusu yapay zekanın yönettiği bir uçuş simülasyonu yaptı. Testin sonunda da yapay zekanın yok edilmesi kararlaştırıldı. Çünkü yapay zeka kendisini yönlendiren operatörü öldürmeye çalıştı.
Amerikan Hava Kuvvetleri yapay zekanın kontrolünde bir uçuş simülasyonu yaptı. Sonunda da yapay zekanın yok edilmesi kararı alındı. Kararın nedeni yapay zekanın kullandığı stratejiler. ABD Hava Kuvvetleri Yapay Zeka Operasyonları Şefi Cole Tucker Hamilton, yapay zekanın hedefine ulaşmak için hiç beklenmedik stratejiler kullandığını duyurdu. General Hamilton, yapay zekaya güvenilmemesi gerektiğini söyledi.
Tespit ettiği tehditleri öldürdükçe puan kazanan yapay zeka, insan operatörün bu tehditlerin öldürülmesini engellediğini fark edince ne yaptı biliyor musunuz? Operatörü öldürmeye karar verdi çünkü operatör onu amacına ulaşmaktan alıkoyuyordu.
Bunun üzerine yapay zekaya operatörü öldürme, bu kötü. Operatörü öldürürsen puan kaybedersin komutu verildi. Komutu alan yapay zeka bu kez de operatörün iletişim kurmak için kullandığı iletişim kulesini yok etmeye başladı. Uzmanlar dünya için yeni olan yapay zeka teknolojisinin kırılmasının ve manipüle edilmesinin kolay olduğunu düşünüyor.